Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sormayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Bu videomuzda sizlere Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. Nevşehir Hacı Bektaş Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Sınav şekli iki aşamadan oluşmaktadır. Koordinasyon parkuru ve özgeçmiş değerlendirilmesi bulunmaktadır. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi T Y T baraj puanı öğretmenlik bölümünde spor çıkışlı ve milli adaylar için yüz seksen, diğer adaylar için iki yüz, engelli adaylarda ise yüz puandır. T Y T baraj puanı antrenörlük bölümünde spor çıkışlı ve milli adaylarda yüz altmış, engelli adaylarda yüz, diğer adaylarda ise yüz seksendir. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde öğretmenlik ve antrenörlük bölümleri bulunmaktadır. Toplam kontenjanı yüz beştir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm üniversiteler ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.